Gülden Hanım.
Buyurun.
Odama kadar gelebilir misiniz lütfen?
Peki Ali Ömer Bey. Buyurun Ali Ömer Bey.
Şirkette başka boş bir odanız var mı?
Olmaz mı? Ama burası kadar kullanışlı değil.
Önemli değil. Lütfen bana başka bir oda hazırlatabilir misiniz? Burada çalışamam ben.
Tamam.
Ali Ömer, ne yapıyorsun oğlum?
Odama yerleşiyordum Hasan amca.
Demek Yusuf'un odasını beğenmedin ha? O şere her yere hakimdi.
Bak Hasan amca. Benim ne seninle ne de Mehmet'le derdim yok. Olması da mümkün değil zaten. Eniştem benden yardım istedi. Ben de işim bu olduğu için ve de sizler ailem olduğunuz için kabul ettim. Bunu iktidar savaşına çevirmez. Birbirimize yardımcı olursak hayatımız kolaylaşır.
Mehmet, ne yapıyorsun oğlum?
Bakıyorum geçmişe, olanlara, olmayanlara. Öyle bakıyorum.
Az önce Ali Ömer'le konuştum.
Öyle mi?
Odasını değiştiriyordu. Yusuf'un her şeyine kondu, odası fazla geldi herhalde.
Madem beğenmedi, o da boş kalmasın. Ne demişler? Tebdili mekanda ferahlık vardır.
Gülden, bana aşağıdan birkaç kişi yolla. Odamı taşıyacağım.
Mehmet!
Mehmet Bey burada değil Ali Ömer Bey.
Öyle mi? Nerede peki?
Senin beğenmediğin odadayım kardeşim. Yani ait olduğum yerde.
Bir şey soracaktım. Dosyaları incelerken bir şey aklımı karıştırdı.
Aklın erer mi bilmem. Ama bir bakayım.
Bu market zincirinin dosyaları. Sonuçlar pek hoşuma gitmedi. Umulduğu kadar
Sakın. Şirkette her şey emrine amade. Ama benim kurduğum projelere sakın burnunu sokma. Canın yanar, üzülürsün.
seninle kişisel mücadeleye girecek değilim.
Sen o imzaları benden habersiz attığın gün seninle mücadelemiz başladı zaten. Oturduğun yerin kıymetini bil. Ama şunu unutma. Önünde sonunda hakkım olanı alırım ben.
Gülden ben çıkıyorum.
Ali Ömer Bey. Bu sizin.
Ne ki bu?
Yılmaz Bey size tahsil edilmesini istemişti. Ben de bakımlarını yaptırıp öyle vermek istedim. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.